Hello guys, İngiltere. Bak İngiltere'de bu şekilde adamlar yapıyorlar aynı işi, geri dönüşüm. Nerede ne varsa demir, memir, bisiklet, ıvır zıvır adam almış kendine. Hem işe gidiyor, işten sonra da bir tur atıyor kendine. Arabasına topluyor bunları. Her ay götürüp ya da her hafta satıyor. Bunları millet haftada bir böyle dışarıya koyuyorlar. Evlerinin önüne, şöyle bisiklet çöplerin önüne. Bu adam da gidiyor bunları topluyor. Kendine paraya çeviriyor. Yani İngiltere'de, Avrupa'da geri dönüşüm karlı iş, ekstra. Çok güzel para biriktiriyor adamlar. Hadi görüşürüz. Recycle, the man going, taking the old recycle and making good business. Ciao.